Canlar, bugün Tostçu Raşit Usta'ya geldim. Raşit Ustam geldim.
Oo, hoş geldin, hoş geldin.
Nasılsın abi?
Bütün Sivas'ın lezzetlerini tanıtıyorsun ya.
Estağfurullah abi, eyvallah. İşin rast gelsin.
Bravo sana.
Tezgahın arkasına geçtik. Oo, bazlama ekmeği.
Bazlamamız taze taze. Özel bir kaşar, tamam mı? Sucuklarımız bak baba. Herkese bu şekilde bol bol.
Eyvallah.
Bir de atalım mı?
Kapat abi.
Tereyağlayalım. Allah Allah. Allah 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 Allah. Patır patır patlıyor o.
Sadece sarısını kullanıyorsun. Yemeklerimiz geliyor. Raşit Ustam böyle güzel sunumuyla.
Sahurda böyle büyük çay ikram ediyoruz.
Bize afiyet olsun. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun reisim, afiyet olsun.
Gerçekten lezzetliydi.
Karışık tostum da yüz yetmiş beş, kavurmalı yüz altmış, sucuk kaşar yüz elli, sade kaşarlımız yüz kırk lira.
Menemen, sucuklu yumurta, kavurma.
Onlar tek kişilik yüz elli T L.
SivasinGurmesi selamıyla Tostçu Raşit Usta'ya gelen herkese sütlaç ikram. Ellerine sağlık, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.